Sevgili Gönenliler, dün akşam Türk Sanat Müziği konserimizle çıktığımız müzik yolculuğuna bu akşam Türk Halk Müziği konserimizle devam ediyoruz. Gönen Belediyesi Türk Halk Müziği ve Türk Sanat Müziği Korosu olarak bu akşam da bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bize onur verdiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türküz, türkü çağırırız bu topraklarda. Binlerce yıldır yaşayan medeniyetlerden süzülüp gelen sesler bizim ağzımızda, anamızın sütü, burnumuzda toprağımızın kokusudur. Mezhebimiz, meşrebimiz, yöremiz ne olursa olsun bizim gönüllerimizden kanatlanan duygularla bizi sımsıkı bağlar birbirine. Ölümlerin acısı türkülerle azalır, doğumların sevinci türkülerle çoğalır, türkülere dökülür sevdalar, ayrılıklar. Yüreklerimizde yiğitlikler coşar türkülerle. Bir mirastır beş bin yıldır dillerde, davullarda, kavallarda, zillerde, yürek yürek, coşku coşku tellerde. Hançer olur, bağrımızı deler, türkülerde neler gizli neler. Bizi bize anlatan türküler, selamlar getirir dosttan, kardeşten. Pir Sultan Abdal'dan, Emrah Dadaş'tan, Aşık Veysel'den, Neşet Ertaş'tan yüreğe sevgi eker türküler. Türkü kaynaştıran bir halay türkü, her Türk bir türkücü, her olay bir türkü. Şiir böyle söylüyor. O halde bu akşam türkülerin kervanıyla Anadolu'yu birlikte dolaşacak, ses bayrağımız türkülerle duygu derinliklerinde kucaklaşacağız. Sizlere cep telefonlarınızı kapatmanızı hatırlatmak istiyorum. Bir de bir rica var. Yine dün akşam da anons etmiştik. Valilik onaylı bir kampanya. Bir e, S M A'lı bebek için Aysima isimli on dört aylık bir bebek mesaj yazıp on iki sıfır sekize gönderirseniz sizden yirmi lira katkıda bulunmuş olunuyormuş. E, bunun için şimdiden teşekkür ediyoruz. Sevgili konuklar, bu akşam bizlere eşlik edecek saz arkadaşlarımızı tanıtmak istiyorum şimdi. Bağlamalarda Vedat Koç, Nuri Bilgin, Oğuzhan Koç, Cümbüş ve Kabak Kemane Turgay Köken, Kaval'da Mustafa Beycan, Klavye Gökhan Güçlüer, Ritim Anıl Mandacı.
Sunucunuz ben Kader ERALP. Ve bizleri bin dokuz yüz doksan altıdan beri eğiten, sazlarımızı çalıştıran, her haftanın dört gecesini müziğe ayıran çok değerli şefimiz ki kendisine şükran borçluyuz Gönenliler olarak, huzurlarınızda Faruk Arısoy.